Sıradaki meyvemiz feijoa, kaymak ağacı. Şöyle bir değil hatta 2-3 fidanım var. Çünkü normalde kendi kendine de meyve tutuyor ama bir iki tane olması verimliliğini arttırıyor. Bu da şifalı meyvelerden biri ve olgunlaşmaya başladığında evde mis gibi böyle ballı bir koku oluyor. Normalde tamamen yumuşamış olması gerekiyor yenmesi için. Şu şekilde ben bir kesip göstermek istiyorum. Bakın bu olmuş artık. Şunlar da minik minik çekirdekleri. Bunları ekerek yeni fideler yapacağım. Nefis bir kokusu var. Yani neye benziyor? Yerken de böyle sanki armudun o pütür pütürlüğüyle böyle, yani gerçekten tarif edemiyorum ama <laughs> çok güzel. <laughs> Tavsiye edebiliyorum ama. Böyle bu da enteresan bir meyve. Aslında ülkemizde birçok yerde var. Kolay da yetişebiliyor. Soğuğa dayanıklı. Böyle bir tür bu da. Dediğim gibi sertken yenmiyor. Normalde bunların ağaçta yumuşayıp hani böyle olgunlaşıp düşmesini beklemek gerekiyor. Ya da toplamışsanız benim gibi bir süre bekletip olgunlaşmasını sağlamalıyız. Bence herkes bu tarz şeyleri denesin. Çünkü çekirdekten, tohumdan bir şey yetiştirmek gerçekten çok keyifli. Hele bir de meyvesini alırsanız herhalde tadından yenmez. Bir sonrakinde görüşelim birazdan.